Evet, işletim sistemleri dersinin beşinci bölümündeyiz. beşinci bölümün ikinci kısmındayız. Proses senkronizasyonu ile ilgili girişi yapmıştık. Bu bölümde bu senkronizasyonu gerçekleştirebilmek için kullanılan donanımsal çözümlere bakacağız. Ee, proses senkronizasyonu tabii önemli bir problem olduğu için çok hızlı bir şekilde çözülmesi gereken bir iş. Prosesler işlenmeye devam edilirken onun için de e, bazı donanımsal instruction'lardan yararlanılıyor. E, bu instruction'ların, aslında donanımsal çözümlerin temel mantığı e, bir kilit mekanizması kullanmaları. Kritik bölge dediğimiz kritik kodların paylaşımlı verilerle ilgili işlem yapılan bölgelerin korunması için e, kilit mekanizması e, kullanma mantığına dayalı bütün bu çözümler. E, modern makinalarda e, bunlar atomik donanımsal instruction'larla yapılıyor. Atomikten kastettiğimiz ise non-interruptible, yani bölünemez. Bir atomik instruction yürütülürken bu instruction gereği olan kendi içindeki alt instruction'lar varsa bunlar tamamlamadan tamamlanmadan bu instruction e, C P U'dan çıkarılamaz ve durdurulamaz. Bu çok önemli bir e, kavram. Eğer atomik instruction'larla çalışmazsak daha önceki bölümde gördüğümüz gibi bir arttırma veya azaltma gibi bir işlem varsa e, bu, bu işlemin yarıda kesilmesi söz konusu olabiliyor. Onun için atomik instruction'lar çok önemli. E, atomik instruction'larla donanımsal e, instruction'lar kullanarak senkronizasyon yapabilmek için iki tane temel e, yöntem var. Bunlardan bir tanesi test and set instruction'ı, diğeri de e, swap instruction'ı. Şimdi bunların neler olduğunu göreceğiz. Şimdi kilit mekanizması kullanarak kritik bölge problemini çözebilmek için temel mantık aslında buradaki döngüde gösterildiği gibi. Burada bir tane sonsuz döngü var. While true. E, kodun kritik bölgesi var. Bir de geri kalan kısmı var. Kritik bölgeye geç girmeden önce e, uygulamamız ya da prosesimiz kilidi elde ediyor, acquire yapıyor. Kilidi aç, elde et ya da sonra kritik bölgeden çıkarsa ki çıkarken de kilidi bırakıyor. Yani e, kapıyı açık bırakıyor. Şimdi kilidi almak ve bırakmak kavramı şöyle düşünebiliriz. İçeri girerken kapıyı kapatıyorum, kilitliyorum. Dışarı çıkarken kapıyı açıyorum kritik bölgeden. Niye? Ben çünkü kritik bölgedeyken başka bir prosesin bu bölgeye gelip işlem yapmasını istemiyorum. Paylaşımlı bir veri var. Ben bunun üzerinde işlem yaparken başka bir proses de aynı veri üzerinde işlem yaparsa tutarsızlık ortaya çıkacağından dolayı bu veriyle ilgili işlem yapılan bölgeleri kod, kodlarımızda, proseslerin kodlarında kilitlemek istiyoruz. O bölgede herhangi bir bölgede bir proses işlem yaparken başka bir prosesin işlem yapmasını istemiyoruz.
Şimdi test and set dediğimiz birinci instruction. Bunu nasıl yapılıyor? Buna bakalım. Bu instruction böyle bir yapısı var. Boolean döndürüyor. Test and set. Test it ve set it. Değeri ata anlamında. Bir tane boolean parametre alıyor. Target adında bir parametre. Ee, İçerisinde R V denen değişkene target'tan gelen değeri yazıyor. Bunun geçici bir değişken olduğunu düşünelim. Ee, return değeri, return value. R V'ye target'tan gelen değeri atıyor. Target'ın değerini true yapıyor. Ama geriye R V'yi, yani target'ın ilk gelen değerini döndürüyor. Şimdi bu üç tane alt alta yazılan satır instruction'lar atomik olarak gerçekleştiriliyor. Yani ya hepsi işletiliyor ya da hiçbiri işletilmiyor. Dolayısıyla bu donanımsal instruction atomik bir instruction. Bunu hiçbir zaman unutmayacağız. Bu önemli. Geriye geçilen parametrenin, yani parametre olarak verilen değeri, target'ın değerini döndürüyor. Parametreye de true ataması yapıyor her zaman için. Peki bunu nasıl kullanacağız? Buradaki mantık nedir? Şimdi ona bakalım. Senkronizasyon probleminde kritik bölgeyi korumak için test and set'i nasıl kullanıyoruz? Ona bakıyoruz şimdi. Şimdi kodun sarı ile boyanmış olan kısmı kritik bölge. Burada paylaşımlı paylaşılan, prosesler tarafından paylaşılan bazı e, değişkenlerin değerlerinin güncellendiğini biliyoruz kritik bölgede. Bunu korumak istiyoruz. Diyoruz ki <clears throat> bu kritik bölgede çalışırken bir proses başka hiçbir proses kritik bölgesine giremez. Yani aynı değişken üzerinde e, işlem yapacaklar. Paylaşılan bir değişken üzerinde işlem yapacaklar. Dolayısıyla birisi bu değişken üzerinde işlem yaparken diğerleri buraya giremez. Korumam lazım onu. Kritik bölgeye sadece bir tanesinin gir- girmesini garanti etmem lazım. Onun için ne yapıyorum? Test and set kullanıyorum. Bakalım şimdi nasıl kullanılıyor. Burada bir sonsuz döngü var. Do while, while eşittir true iken e, sonsuz bir şekilde çalışıyor. E, birinci satırda while test and set lock demiş. Şimdi bu lock denen kilit değişkeni, yani kilit değişkeninin başlangıçta değeri false'muş. Şimdi false döndürdü. Eğer diyor ki bu while statement'ı, bu ifadesi doğruysa noktalı virgül. Yani hiçbir şey yapma. Burada bekle.
Buradan dönen değer eğer true'ysa burada bekle. Eğer false ise kritik bölgeye gir. Kritik bölgede işlemini yaptıktan sonra çık. Çıkarken kapıyı açık bırak. Lock eşittir false. Kilitli değil. Böyle yapman lazım. Lock eşittir false yaptın. Sonra kodunu işletmeye devam edebilirsin. Peki nasıl çalıştığına bakalım şimdi. Satırımız neydi? While test and set lock. Başlangıçta lock'ın değeri false. Kilidimiz başlangıçta false, yani açık. Kilit açıksa bu proses burada beklemez. Ne yapar? Kritik bölgesine girer. Dolayısıyla eğer kilit başlangıçta false ise şu satır, başlangıçta en baştaki satır çalışmayacağı için kritik bölgesine girecek. Nasıl olacak? Bakalım, lock eşittir false olmuş. Parametre, ilk parametre false gelmiş. R V'yi false yapmışım. Lock'ın değerini true yapıp geriye false döndürmüş. Şimdi burada önemli olan nokta neresi? Geleni geri döndürüyor. Evet, onu biliyoruz. R V değerini geri döndürüyoruz. Gelen değer neyse onu döndürüyoruz. Burada herhangi bir şey yapmıyoruz. Ama şurası önemli. Lock'ın değerini true yapıyor. Ne demek? Kilitli mi, kilitli mi sorusunun cevabı true oluyor. O zaman tekrar koda geri dönelim. Şimdi lock'ın değeri false geldi. Ee, test and set sorusunun cevabı ne oldu dolayısıyla? False oldu. Yani while false çalışmadı. Dolayısıyla burada bekleme yok. Hemen içeriye girdi. Ama şunu da biliyorum ki lock'ın değerini artık ne yaptı? True yaptı. Dolayısıyla ne anladık şimdi buradan? Bu satır, birinci satır, kırmızıyla boyanmış olan satır, başlangıçta false gelmiş olan lock'ın değerini true yaptığı için e, kritik bölgeye bu prosesin girmesine izin verdi. Ama lock'ın değerini, kilidin değerini true yaptığı için artık o lock'ın değerini kontrol eden hiç kimse kendi kritik bölgesine giremeyecek. Peki başlangıçta lock değeri true gelseydi ne olacaktı? Şimdi buraya bakıyoruz. İkinci duruma bakıyoruz. Lock'ın değeri true. R V true. Lock zaten her zaman true olacaktı. Return true. Dolayısıyla ne oldu? Eğer lock'ın değeri true'ysa, yani kilitliyse kapı içeriye zaten giremiyor. Niye? Çünkü şu satırda, birinci satırda kırmızıyla boyanan yerde while döngüsü true olduğu için bekliyor. Hiçbir şey yapamıyor.
Evet. Şimdi bu instruction'ı anlarsak bir sonraki instruction'ı daha kolay anlayacağız. Bu instruction ne iş yapıyormuş? Eğer kilidin değeri false ise kritik bölgeye prosesin girmesine izin veriyor ve kilidin bölge değerini de true yapıyor. Böylelikle başka hiç kimse o kilidi açarak kritik bölgesine giremiyor. Şimdi bir instruction'da iki işlem yapıyoruz. Gelenin gelen parametrenin değerini geri döndürüyoruz. Kilidin değerini de true yapıyoruz. Şimdi normalde bunu daha önceki derste de görmüştük. Ee, değişkenlerin değerinin artırılması ve azaltılmasını görmüştük. Bir işlem yapmak için birden fazla instruction'ı C P U üzerinde çalıştırmamız gerekiyor. Bunu eğer atomik bir şekilde yapmamış olsaydık R ve N false değerini atadıktan sonra lock'ın değerine true'yu atayamadan başka bir proses araya girip çalışabilirdi ve yine aynı problemi yaşayabilirdik. Bunu yaşamamak için ne yapıyoruz? Atomik instruction'lar çalıştırıyoruz. Yani bölünemez instruction'lar. Şimdi bölünemez instruction ne demek? Şu aradaki adımların hep birisi boolean test and set'in arasında içindeki adımların hepsi çalışmadan bu instruction tamamlanmıyor. Hiç kimse bunu durduramıyor. Bu önemli. İkinci instruction'ımız compare and swap. Compare and swap da bir önceki instruction'a çok benzer. Sadece bir kontrol var burada. Bu instruction da atomik olarak yürütülüyor. Indivisible deniyor bunlara. Yani bölünemez instruction'lar. Geriye e, value adındaki parametrenin orijinal değerini döndürüyor. Aynen önceki instruction'da olduğu gibi. Value denen parametrenin değeri her neyse bunu geriye döndürüyor. Ama içeride value'nun değerini new value'nun değerine eşitliyor. Eğer value ile expected aynı değerdeyse. Şimdi bakın, burada üç tane parametresi var. Value, expected ve new value. Value'nun değerini geri döndürüyoruz. Her neyse, false ise false döndürüyoruz. Bu e, metodun sonucunda. Eğer false ise false döndürüyoruz. True ise true döndürüyoruz. Fakat içeride value'nun değerini new value yapıyoruz. New value'de ne göndermişsiniz? Value'nun değerini, yeni değerini o yapacaksınız. Ancak bunu bir koşul altında yapıyor. Hangi koşul? Value ile expected'ın değeri aynı ise yapıyor. Nasıl çalışıyor bakalım. Şimdi e, dikkat edersek bir önceki instruction'daki parametreler boolean'dı. Buradaki parametreler integer, tam sayılar.
Bakalım şimdi. Paylaşılan integer değerimiz lock, kilit. Başlangıç değeri de sıfır. Şimdi bir while döngümüz var. Kırmızıyla boyanmış. Compare and swap diyor. Önceki, biraz önce gördüğümüz instruction'ımız bu. Atomic instruction. Lock'ın değerini veriyorum. sıfır ve bir veriyorum. Eğer diyor ki bunun değeri sıfır değilse burada bekle. Şimdi lock'ın değeri ne başlangıçta? sıfır verilmiş. Nasıl çalıştığına bakalım şimdi. Lock'ın değeri sıfır bir verilmiş. Yukarıda instruction'ımız var. Şurası. V geldi, E geldi, N V geldi. Temp'in değerini V yaptım. V'nin değerini E yaptım. Eğer V pardon, eğer V ile E birbirine eşitse değerleri, V'nin değerini N V yaptım. Geriye de temp'i döndürdüm. Yani geriye her zaman için başlangıçta verilen V değerini döndürüyorum. Bunu biliyorum. Eğer E ile V'nin değeri eşitse V'nin değerini N V yapıyorum. Ve geriye de temp'in değerini, yani başlangıçta verilen V'nin değerini döndürüyorum. Şimdi değerleri yerine yazalım. Compare and swap. V'nin değeri sıfır. E'nin değeri sıfır. N V'nin değeri bir. Temp'i sıfır yaptım. V'nin başlangıç değerini temp yaptım. Şimdi bir kontrol yapıyorum. Diyorum ki eğer V ile E'nin değerleri aynıysa, yani sıfır sıfır eşitse V'nin yeni değeri bir olsun. Geriye de sıfır dön. Şimdi gördüğünüz gibi aslında bir önceki instruction'da aynı işi yapıyor. Nedir o aynı iş? Eğer kilit açıksa, yani kilidin değeri sıfırsa kritik bölgeye gir. Ama oraya girerken de kilidin değerini bir yap. Çünkü sen artık içeriye girdin. O kapıyı kapatman lazım ki başka kimse kritik bölgesine girmesin. Dolayısıyla çözüme tekrar bakalım. Eğer diyor compare and swap'ın sonucu sıfıra eşit değilse burada bekle diyor. Sıfıra eşit değil, olmayınca ne olacak? bir olacak. Yani kapı kapalı, kilitli. Şu anda oraya giremezsin diyor. Eğer sıfıra eşitse zaten burası çalışmayacak. Dolayısıyla kritik bölgeye girip işini yapabilirsin. Evet, şimdi bu iki instruction donanımsal instruction'lar, donanım desteğiyle çalışan instruction'lar atomik olarak çalışıyorlar ve kritik bölgeyi korumak için kullanılabiliyorlar.
Bunun e, kritik test and set instruction ile e, mutual exclusion, yani karşılıklı dışlamanın sağlanmasını, nasıl sağlandığını gösteren bir tane örnek var. Bunu çalışabilirsiniz. Diğer bir çözüm mutex kilitleri. Mutex neydi? Karşılıklı dışlama. Mutual exclusion. Bunun kısaltılması. Mutex kilitleri. Şimdi önceki çözümler genelde karmaşık ve uygulama programcılarına genelde e, erişim e, kapalı. Neden? Çünkü donanımda çalışan instruction'lara sadece işletim sistemi kullanabiliyor. E, işletim sistemi tasarımcıları bu kritik bölge problemini çözmesi için de çeşitli çözümler geliştirmişler. Bunlardan bir tanesi de mutex kilitleri. Mutex kilidi iki tane metotla ulaşılabiliyor. Bunlar acquire ve release. Yani kilidi al, kilidi bırak. Bunlar için bir boolean değer kullanılıyor. True veya false gibi boolean değer kullanılıyor. Acquire ve release denen instruction'ların da atomik olması gerekiyor. Bunlar da bölünemez olmaz, instruction'lar olması gerekiyor. Fakat bu çözümün de problemi meşgul bekleme gerektiriyor. Meşgul bekleme nedir? Bir değişkenin değerini sürekli bir şekilde bir döngü içerisinde kontrol etmek. Sürekli dönüp o bir döngü içerisinde, birazdan göreceğiz. Bir değişken değerini sürekli kontrol. Buna busy waiting deniyor. Yani meşgul bekleme deniyor. Bundan dolayı da spin lock, dönen kilit anlamında spin lock ismi bu çözüme veriliyor. Bakalım şimdi acquire ve release'in nasıl çalıştığına. Acquire neydi? Kilidi al, release kilidi bırak. Şimdi kilidi alabilmek demek ne demek? Kilit açıktır. Sen girersin içeri, kapıyı arkadan kapatırsın. İşin bittiğinde de kilidi açar ve çıkarsın. Release edersin yani. Bırakırsın. Şimdi burada acquire koduna baktığımızda şurada bir available diye bir değişken var. Available ne? Müsait. Kilit müsait mi değil mi? Müsait değilse eğer, burada değil işareti var. Eğer müsait değilse bekliyorsun. Noktalı virgül var gördüğünüz gibi. Burada busy wait yapıyor. Meşgul bekleme yapıyor. Sürekli bir şekilde kontrol ediyor. Available'ın değerini sürekli bir şekilde kontrol ediyor. Bu döngü bozulduktan sonra ise ne demek döngünün bozulması? Kilit e, şu anda açıldı. İçeriye girdi. Çık, e, girdiği zaman da e, elde ettiği zaman da available değerini false yapıyor.
Available neydi? Müsait. Release ne yapıyor peki? Müsaitlik durumunu true yapıyor. Yani işim bitti. Bu kilit artık kullanılabilir. Kilit müsait anlamında. Kilit artık kullanılabilir yapıyor. Peki bunu nasıl kullanıyoruz sistemde? Prosesleri, proseslerin kodu içerisinde aşağıdaki gibi bir sonsuz döngü var. Bu sonsuz döngüde prosesim çalışıyor. Gelip kilidi alıyor. Bakıyor kilidi alabiliyor mu, alamıyor mu? Eğer alabiliyorsa kritik bölgeye giriyor, işini yapıyor. Çıkarken de kilidi bırakıyor. Release etti, serbest bıraktı yani. Diğer bir çözüm semaforlar. Mutex kilitlerine göre biraz daha gelişmiş çözümler bunlar. Ee, semafor aslında bir e, integer değer. S harfiyle genelde gösteriliyor. E, iki tane indivisible yani atomik, bölünemez operasyonla, işlemle kullanılıyorlar. Bunlardan birincisi wait, diğeri de sinyal. Bunlar P ve V, D, V isimleriyle de gösterilebilir. Şimdi wait dediğimiz şey semaforda bekleme deniyor buna. Semaforumuz bir tam sayı değeriydi. Bu tam sayı değeri üzerinde bekleme yapacağız. Ne demek? Eğer diyoruz ki while'da semaforun değeri sıfır veya sıfırdan küçükse burada bekle. Herhangi bir şey yapma. Değilse aşağıya geç. Ne yaptım aşağıya geçince? Semaforun değerini biraz azalttım. Peki sinyal operasyonu nasıl çalışıyor? S'yi alıyorum, değerini bir arttırıyorum. Bu kadar. Şimdi burada yine dikkatimizi çeken şey ne? Wait operasyonu içerisinde bir sonsuz döngü, bir döngü var. Bir while döngüsü var. Burası yine meşgul bekleme gerektiren bir çözüm. Peki nasıl kullanıldığına bakalım. Semaforlar aslında iki tür olabilir. Birisi counting semaforlar. Yani integer. Bunlar sayabilir. sıfır, bir, iki, üç, dört, beş gibi değerler olabilir. Diğeri de binary semaforlar. Yani sadece sıfır ve bir değerlerini alan semaforlar. Mutex kilitleri gibi yani. Semaforlar kullanılarak çeşitli senkronizasyon problemleri çözülüyor. Örnek olarak şuna bakalım. P bir ve P iki diye iki tane prosesim var. Fakat bu proseslerin çalışırken S bir ve S iki diye iki tane olayın oluşması gerekiyor. Ancak S bir olayının S ikiden önce oluşması gerekiyor. Proseslerin düzgün çalışabilmesi için. O zaman ne yapıyoruz? Birinci prosesin kodu içerisinde S bir olayını gerçekleştiriyoruz. Buna bir değişkenin değerinin değiştirilmesi diyebilirsiniz. S bir olayını değiştiriyorsunuz. Sonra sync adındaki semaforu sinyal ediyorsunuz. Neydi sinyal? Geri dönüp bakalım. Neymiş? Semaforun değerinin bir artırılması.
Sync semaforunu sinyal ettim. Yani değerini biraz arttırdım. P iki prosesi de ne yapıyor çalışmak için? Sync prosesi üzerinde bekliyor. Wait yapıyor. Eğer sync e, değişkeninin e, semaforunun ya da eğer değeri sıfır ise wait ne yapacak? Bakalım şimdi buraya. Semaforun değeri eğer sıfırsa burada bekleyecek. Aşağıya geçmeyecek. Dolayısıyla ne yapıyor? Sync üzerinde bekliyor. Eğer sync'in değeri sıfırsa bekler. Ne zamana kadar? Bunun değerinin sıfırdan farklı olması durumuna kadar. Ondan sonra da S iki olayını gerçekleştiriyor. Peki. Sync semaforunun başlangıçta sıfır olduğunu düşünelim. P bir ve P iki eş zamanlı, ikisi de yan yana çalışıyor. P iki çalışır mı? Sync üzerinde bekliyor değil mi? Sıfırdı başlangıç değeri. Dolayısıyla burada bekleme yapar. Burada çalışmaz. Ne zamana kadar? Sync değeri bir olana kadar. Peki sync değeri ne zaman bir oluyor? P bir S bir olayını gerçekleştirdikten sonra bir oluyor. Şimdi burada neyi garanti ettik? S birin S ikiden önce gerçekleşmesini garanti ettik. Bu şekilde semaforlar kullanılarak, bu counting ya da binary semaforlar kullanılarak bazı olayların sıralamasına karar verebiliriz. Yani senkronizasyonu gerçekleştirebiliriz. Şimdi önceki şeylerde de, instruction'larda da görmüştük. Çözümlerde de, mutex'te de, öncekilerde de görmüştük. Bu meşgul bekleme büyük bir problem. Neden? Çünkü sürekli bir şekilde bir döngünün çalıştırılıp bir değerin kontrol edilmesi gerekiyor. Dolayısıyla eğer çok sayıda meşgul bekleme gerektiren semafor veya mutex locks eğer lock kullanılıyorsa bu da işletim sistemini dolayısıyla C P U'yu gereksiz bir yere kullanmış oluyor. Onun yerine daha güzel çözümlerin gerçekleştirilmesi gerekiyor. Bunun için de meşgul bekleme gerektirmeyen semaforlar oluşturulmuş. Bu nasıl yapmışlar? Her bir semafora bir tane kuyruk eklemişler. Dolayısıyla semaforun artık iki tane şey var, özelliği var. Bir tanesi değeri sıfır veya bir olabilir. Bir tanesi de bir liste. Ne listesi bu? Kuyruk. Bu semafor üzerinde bekleyen proseslerin kuyruğu. Semaforun da iki tane işlemi var. Block ve wake up. Block, bloke ediyor. Ee, Waiting queue var. Bekleme kuyrukları var. Bu bekleme, uygun bekleme kuyruğu üzerinde bu prosesi bekletiyor. Wake up da uyandırıyor. Yani bekleme kuyruğundaki bir tane prosesi alıp uyandırıp çalıştırıyor. Bu semaforun yapısı şöyle. Aşağıda gösterilmiş C kodunda bir struct, yani bir obje bu. Bir nesne. Bu nesnenin iki tane e, çocuğu var. Bir tanesi değer, integer. Bir tanesi de prosesler, liste halinde prosesler. Dolayısıyla ben bu semafora baktığımda neyi anlamış oluyorum? Bu semaforda bir bekleme kuyruğu var. Bağlı liste şeklinde. Bir de bir semaforun bir değeri var. Şimdi bakalım nasıl kullandığına. Wait ve signal işlemlerinin bu semaforlara nasıl yapıldığına bakıyoruz. S semaforum parametre olarak wait'e gelecek. S'nin değeri, niye böyle bir gösterim var? Bu, bu S denen nesnenin değerine ulaşmak istiyorum demek. Ok işareti. S'nin değerini biraz azalt. Eğer S'nin değeri sıfırdan küçükse prosesi bekleme, S'nin bekleme kuyruğunu al. Add this process to S'in S semaforun listine, e, kuyruğuna, listesine al. Neydi bu liste? Bekleme kuyruğu. Bu semafora ait bekleme kuyruğu. Sonra block et. Block et ne demek? Bekle. Burada bu semaforu, e, bu prosesi bloke ediyorsun, çalıştırmıyorsun artık. Sinyal nasıl çalışıyor? Semaforu alıyorum. S'nin değerini, value'sunu bir arttırıyorum. Eğer semaforun değeri sıfırdan küçük ve eşitse proses listesinden bir tanesini çıkar. Yani bekleme kuyruğundan bir tanesini çıkar ve semaforu uyandır. Şimdi buradaki temel problem, eğer bu semaforları doğru bir şekilde kullanmazsak prosesler birbirlerini sonsuza kadar bekleyebiliyorlar. Buna deadlock deniyor. Ölümcül kilitlenme deniyor. Daha sonraki bölümlerde göreceğiz. Ölümcül kilitlenmenin sonucunda da starvation, yani açlıktan ölme oluşabiliyor. İki tane proses karşılıklı olarak birbirlerinin elindeki kaynakları bekliyorlar. A ile B prosesi olsun. A'nın elinde bir kaynak var. B'nin elinde bir kaynak var. A, B'nin elindeki kaynağı bekliyor. B de A'nın elindeki kaynağı bekliyor. Birbirlerine bunu vermiyorlar. Sonsuza kadar bunlar birbirlerini bekliyorlar. Buna deadlock deniyor. Ölümcül kilitlenme.
Örnek olarak şuna bakalım. S ve Q iki tane semafor. İkisinin de başlangıç değeri bir. P sıfır ne yaptı? S'yi wait yaptı. Ne demek S'yi wait yapmak? Değerini biraz azalttı. Yani sıfır yaptı S'nin değerini. Aynı anda P bir de Q'nun değerini biraz azalttı. Onu da sıfır yaptı. Sonra P sıfır Q'yu bekliyor. P bir de S'yi bekliyor. Şimdi ilk satırda, yani şurada her ikisi de S'nin ve Q'nun değerlerini sıfıra çektikleri için aşağıdaki satırdaki bekleme komutları her iki prosesi de sonsuza kadar kilitlemiş oluyor. İkisi de çalışamaz hale gelmiş oluyor. Semaforların yanlış sırada kullanılması dolayısıyla bu iki proseste bir ölümcül kilitlenmeye girmiş oldular. Bunun sonucu da starvation, yani açlıktan ölme ya da sonsuz bloke olma. Bir prosesin semaforun kuyruğundan çıkarılamaması. Başka bir prosesin o semaforun değerini sıfıra düşürmesinden dolayı çıkarılamaması. Bu da açlıktan ölmeye sebep verebiliyor. Bu senkronizasyon konusuyla ilgili bazı klasik problemler var. Bounded buffer problemi, reader writer, okuyucular ve yazıcılar problemi, bir de yemek yiyen filozoflar problemi gibi. Bu bölümün geri kalan kısmında e, semaforlarla mesela bounded buffer probleminin semaforlarla çözümünü burada basit bir şekilde anlatmış. Reader writer probleminin ve dining philosophers, yani yemek yiyen filozoflar probleminin çözümleri anlatılmış. Bu çözümleri incelemenizi ve bu semaforlarla ya da diğer senkronizasyon yöntemleriyle nasıl gerçekleştirildiğini anlamanızı bekliyoruz. Bu ders buraya kadar, teşekkürler.